Haiti'nin altından geçerken Haiti'de şu anda iç karışıklıklar bayağı bir fazla. Bilmiyorum takip ediyor musunuz? Buradaki insanlar biraz acayip. Tekneye para veriyorlar. Ortalama yani günlüğü 1000 dolara yakın. Şu olayı vallahi özlemişim ya. Hakikaten tekrar tekrar kamera açasım geliyor, böyle tekrar tekrar anlatasım geliyor. O videolardan size bir teaser vereyim. Herkese selam millet. 4 ay sonra teknedeyiz. Tekneyi hazırlıyoruz. Yarın sabah yola çıkıyoruz Dominican Republic'ten. Tekrar Meksika'ya dönüş. Yine Jamaika üzerinden geçeceğiz. Küba'ya uğrayacağız sanırım. Zamanımıza bakacağız ona göre, havaya göre. Şu anda hava bayağı bir yağmurlu görünüyor. Hava durumuna baktık. Hava durumu bugün pazar günlerden. Pazar, pazartesi, salı böyle. Salıdan sonra düzelmeye başlıyor. Ona göre yola çıkıp çıkmayacağımıza karar vereceğiz. Bakalım Marina ile konuşacağız. Eğer Marina birkaç gün daha kalmamıza izin verirse, çünkü 4 aylık ben marina parası ödedim. Ödemem bugün son buluyor. Eğer bakalım dediğim gibi marina birkaç gün ekstra kalmaya izin verirse kalacağız. Eğer izin vermezse yola yarın çıkacağız. Orada tekne 4 ay kaldıktan sonra şu anda hazırlık yapıyoruz. Buralar hazırlanırken şuradan benim yine şapkamı alıyorum. Benim yelken şapkam. Meksika'ya dönüş. Yine şapkamla beraber dur. Şöyle yapayım. Özlemişim ya şapkayı takmayı. <laughs> Gerçi şapka bayağı bir yıkanması lazım. Bayağı bir kurumuş. Neyse önemli değil. Bu arada 2-3 haftalık dönüş yolculuğu boyunca videolar tabii ki çekeceğim. Ama biz bunu dönerken Dominik'te 4 ay boyunca ne yaptın? Bir tane bile video koymadın, Allah belanı vermesin senin diyenler için Dominik'te çok güzel eğlence videoları çektik. Düşük bütçeli Survivor gibi. <laughs> Hani oyunlar oynadık, eğlenceler yaptık kendi çapımızda. Güzel zaman geçirdik. Ortalama bir 25 bölümlük civarı Dominik'te eğlence, parti videosu, oyun videoları geliyor. Ben yoldayken şu anda o videolar editlendi. YouTube'a konuluyor. Biz yoldayken haftada 1-2 video olarak YouTube'da onlar başlayacak bu arada. O videolardan size bir teaser vereyim. Teaserımız gelsin.
Hava burada dediğim gibi yağmurlu, birkaç gün böyle sürecek gibi duruyor. Ama tekneyi biliyorsunuz. Her şey gayet güzel. Haiti'nin altından geçerken Haiti'de şu anda iç karışıklıklar bayağı bir fazla. Bilmiyorum takip ediyor musunuz? Ondan dolayı korsan muhabbeti çok fazla olduğu için Haiti'nin altından bayağı bir açıktan, yani bana önerilen 40-45 mil deniz miliydi. Ben 50 deniz mili civarı açından geçtim. Ve hani sıkıntı olmasın diye orada bütün radarı, elektronik her şeyi, telsizi, yani radyoyu, madyoyu her şeyi kapatıyorsunuz. Ya bana önerilen buydu, ben de öyle yaptım. Durum öyle olunca devamlı manuel olarak hani kendi insani gücünle önüne bakacaksın, haritaya bakacaksın, her şeyi yapacaksın. Havaya, denize, her şeye bakacaksın. Hani gözünle radar sistemi gibi böyle devamlı önü izlemek zorundasın. Ondan dolayı o 4 gün ben yani şöyle bir gözümle bakıyordum. 4-5 mil ilerisine kadar hani gözümle görebildiğimi görüp yolun temiz olduğuna bakıp sağa sola bakıp başka tekne herhangi bir şey var mı denizde gibisinden. Her şeye emin olup 45 dakika 1 saatlik alarm kuruyordum telefonda.
45 dakika bir saat sonra uyandığım zaman tekrar bakıyordum her şey yolunda mı? Hava değişmiş mi? Ne bileyim işte rota değişmiş mi? Rüzgar değişmiş mi? Yelkenler ne durumda? İçeride bilge pumplara şuna buna bakıyordum. Ondan sonra tekrar bir 45 dakika bir saat yatıyordum. Yani günde 4-5 saat böyle 45'er dakikalık alarm kurarak uyuyordum. 4 gün 5 gün boyunca Jamaika'dan buraya tripim böyle olmuştu. Onun haricinde her şey bu kadar diyorum ve bu videoyu kapatıyorum. Dediğim gibi tekneyi hazırlayacağız. Burada yağ değişimi yapacağım. Dingimin ön tarafında şöyle göstereyim size. Bu dinginin ön tarafındaki daha önce Meksika'da yaptığım patch açılmış burası. Oradan hava kaçırıyor. Şöyle gözüm, burası açılmış. Buradan hava kaçırıyor. Yarın tekrar dingiyi patchleyeceğiz. İşte yağ değişimi, alışveriş, mutfak alışverişi, tekneyi bir temizleme. Altına bir gireceğim. Altının bir hani SpongeBob'la, Scotch Brite, SpongeBob ne ya? Scotch Brite'la hani altındaki yosunları falan biraz temizleyeceğim. Altının tam temizliğini Meksika'ya gidince yapacağım ama yol için altını falan temizleyeceğim. Onun haricinde yapacağımız başka bir şey yok. Ah, ben de bir çay ya da bir kahve yapıp abi şurada oturup buranın huzurunu tekrar bir benimseyeyim. Unutmuşum teknenin ne kadar huzurlu olduğunu. Ama burada pek yapamıyorum maalesef. Zaten ondan dolayı Dominik'te geldiğim zaman teknede pek kalmadım. Burada otelde kaldım. Hani sıkıntı şu burada, bu marina parti marinası. Yani buradaki teknelerin hepsi parti teknesi. Şöyle göstereyim, hepsi motor yatlar. Hepsi parti tekneleri. Görüyorsunuz. Hatta orada bir tane teknede parti var şu anda. Buradaki insanlar biraz acayip. Tekneye para veriyorlar. Ortalama yani günlüğü 1000 dolara yakın. Abi tekneye geliyorlar. Marinada teknede parti yapıyorlar. Yani en fazla bazen açılıyorlar. Hatta açılan bir tekne var. Şuradan şöyle size göstereyim bakın. Şu ufukta. Bakayım buradan daha iyi görür müsünüz? Şurada duruyor. En fazla gittikleri orası 100 metre. 100 metre ileriye gidiyorlar. Orada demir atıyorlar. Ya da dediğim gibi genelde marinada. Yani adamlar daktan bile çıkmıyorlar. Gelip teknede 8 kişi 10 kişi akşama kadar parti yapıyorlar. Müzikler bangır bangır. 1000 dolar para verip gidiyorlar. Ya çok enteresan. Tam bir gerizekalı işi. <laughs> Yani sırf tekne şu anda benim oturduğum gibi oturuyorlar. Yani marinadan çıkış yok. Bir denize gidelim, ne bileyim bir yüzelim. Ne bileyim bir hani Tekneyle bir turlayalım. Yok. Marinada teknede durdukları yerde bağlı bir şekilde teknenin içine parti yapıyorlar ve buna binlerce dolar para veriyorlar. Çok enteresan insanlar. Velhasıl kelam, bundan dolayı ben otelde kaldım çoğu zaman. Buradaki şu sabahın 7'sine kalkıp da kavga etmeyi hiç canım istemedi. Bir de diyorum ya, yani adamların kültürü, bir şey diyemiyorsun ki. İlk başta da birkaç kere adamlara şey yaptım. Hani ben daha uyuyorum, biraz sesini kısın diye. Özür diliyor. Bak onda bir şey yok. İnsanlık, özür diliyor. Sesini hani bir volüm bir tık düşürüyor. 3 şarkı sonra tekrar açıyor. Yani şey böyle inadına değil ha. İnadına değil yani. Hoşuna giden şarkı oluyor, tekrar açıyor. 3 şarkı, 5 şarkı sonra ya da ne bileyim başka bir bot açıyor. Başka botun açtığından kendi müziğini duyamıyor, o da açıyor. O açınca öbürü açıyor, o açınca öbürü açıyor derken hangi birine laf söyleyeceksin? Hepsini kapattırıyorsun. Dördüncü bot oradan kalkıyor, 10 dakika sonra bir müzik açıyor. Hepsi tekrar bir daha açıyor. Yani böyle bir saçma sapan bir sarmalın içindesin burada. Ondan dolayı da dediğim gibi teknenin keyfini pek çıkartamamıştım. Şu anda geldim, hava yağmurlu, fazla parti yapmıyorlar. Bir tane tekne var, o da uzakta Allah'tan. Yani normalde diyorum ya, düşün şu teknede parti var, bu teknede parti var, şu teknede parti var, bu teknede parti var. Buradaki müziği bir düşünün siz. Yani diyeceğim bir şey yok. Buranın sistemi bu. Neyse, velhasıl kelam tekrar gelelim konuya. Tekneme geldim. Şimdi çayımı yapacağım. Huzurla yağmurumu dinleyeceğim. Ve yarın ya da öbürsü gün Meksika'ya doğru sonra tekrar yola çıkıyorum. Dediğim gibi eğlence videoları da ben yoldayken gelmeye başlayacak. Bundan sonra bayağı ara vererek video çekiyorum, farkındayım. Bundan sonra her hafta bir video en azından gelecek şekilde onu ayarlayacağım. Şu olayı vallahi özlemişim ya. Hakikaten tekrar tekrar kamera açasım geliyor böyle. Tekrar tekrar anlatasım geliyor. Hakikaten şu yağmurda şu derinliği, şu muhabbeti özlemişim, şu güzelliği özlemişim. Hani az önce anlattığım gibi su bidonlarımız burada. 2 bidon var. Üçüncü bir bidon koyacağım buraya. 3 tane büyük bidonumuz olacak su. Bu yedek gaz tankı. Bunu buraya özellikle koyuyorum ki bu suları sabitliyor. Üçüncüyü de buraya koyduğum zaman yelken de sabitleniyor. 4 tane daha arkada tankım var. Yedek tankım, mazot tankı. Yarın mazotlar alınacak. Bir bidon daha su alınacak. Yemek alışverişi yapılacak. Immigration'dan check-out'lar falan yapılacak. Ondan sonra yola devam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.